Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Evet, şenlik başladı dostlar. İlk defa ekinopsislerim açıyor. Ama renklerini tam e, yakalayamıyorum. Bilmiyorum, videoda tam çıkmıyor renkleri. Esas renkleri biraz daha koyu ve canlı. Neden bilmiyorum ama istediğim rengi yakalayamıyorum. Bunları tohumlayacağım. Yalnız bu hibrit. Şu hibrit gördüğünüz gibi içeride e, şu içerideki görünen organ yeşil. Yeşil olunca hibritmiş. Ben de bunu öğrendim, bilmiyordum. Bununla tohumlayacağım, bilmiyorum. Yani çapraz tohumlama yapacağım. Tutar mı bilmiyorum. Deneyeceğim. Bundan daha önce tohum almamıştım. Bu sefer bakalım. Bunun rengi çok hoşuma gidiyor ama bu da çok az yavru veriyor. Sadece çevresindekiler burada var. Satın almak isteyen arkadaşlar iletişime geçebilirler. Ama daha evet yeni yeni kök veriyor. Yok, bu daha kök vermemiş. Bakalım. Biraz uzun sürer. Bunda hafif bir kök oluşumu var. Onun için biraz daha büyümeleri lazım. Onun için şimdi satmayacağım. Evet arkadaşlar, o sarıyı da göstereyim. Hepsi tomurcukta maşallah. Bunlar da tomurcukta. Bu da tomurcukta. Hepsi tomurcukta. Sarıyı da göstereyim. Sarısı kapanmış. Bugün açar mı bilmiyorum. Genelde ekinopsisler bir günlük. Ama bu bugün açacak mı bilmiyorum. Bu yarın açar. Bu turuncu açıyor. Anacı da böyle minyatür. Daha önce de anlatmıştım size. Ben bunu o kadar çok su verdim ki çatlattım. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Evet sevgili dostlar, bunu da daha büyük bir saksıya alıp değiştirmem lazım bu sukulenti. Ama buna sıra gelmedi daha. Sadece bir bölümü kristat, öbür tarafı böyle düz. Şöyle bunun açmasını dört gözle bekliyorum. Şu. Rengini çok merak ediyorum. Bunların ikisi şu ilk defa açacak bende. Bir de bu. Bunda hareket yok. Bakalım. Hayırlısı.
Bu lobivia açmış olsaydı bununla tohumlama yapılırdı. Daha rahat yapılırdı ama açmadı. Ben de çaprazlama tohum yapacağım. Evet sevgili dostlar. Arkadaşlar ben birkaç gün önce bir tane echinopsis sattım. Çok yavruluydu ama arka tarafını bayana göstermeyi unuttum. Tabii ki haklı olarak biraz e, nasıl diyeyim, kızdı mı, söylendi mi değil de yani keşke gösterseydin dedi. Ben de inanın unuttum. Şuradan bunun gibi bir lekesi vardı. Genelde kaktüsler böyle e, alttan şu rengi alıyor. Bir sürü kaktüsüm böyle benim. Tabii haklı olarak kendisi acemi olduğu için bunun tutmayacağını sanıyor. Şöyle göstereyim uzaktan. Bakın kocaman olmuşlar. Hiçbir şeyleri yok ve hatta tomurcuk vermiş. Şöyle. Yani bu yaz açacak. Bu da böyle. Aynı şekilde gördüğünüz gibi pas lekesi mi desem bilmiyorum. Bunu aslında ziraat mühendisine danışacağım, soracağım bakalım. Güneşten midir yoksa bir şey. Hastalık olmadığını biliyorum. Çünkü ben aşırı derecede bakım yapıyorum kaktüslerime, çiçeklerime, hepsine. Hastalık olmadığını biliyorum ama olsun, yine de ziraat mühendisine göstereceğim. Bir tane söküp ona göstereceğim. Bu çok bereketli, çok yavrulu bir tür. Bunlardan da satışta var boy boy. Hangisinden isterseniz arkadaşlar. Şöyle. Görüyor musunuz? Aslında bunu değiştirmem lazım ama artık yetişemiyorum tek başıma olduğum için. Bunu da değiştirince kocaman görünecek. Saksı da getirdim. Her şeyi de hazırladım. Ama daha buna sıra gelmedi. Bakalım. Evet. Bir tane de kocaman var. Onu getireyim, göstereyim size. Emektar kaktüsün bir arkadaşım göndermişti yıllar önce. O kadar bakımsız ki, ya şöyle o kadar boş vermişim ki onu kendiliğinden büyüdü, kocaman oldu. Küçücük saksıyla bu kadar büyüdü. Ve alttan böyle bir renk aldı. Bunlar çürük değil. Artık özelliği mi bu bilmiyorum. Çünkü hepsi aynı yönde. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Aynı hizadan, aynı yönden bu rengi aldı. Kesinlikle bunlar çürük değil. Çok güzel bir renk açıyor, sarı. Daha önce açmıştı. Çıkaramıyorum.
Heh. Bunlar da kuruyan çiçekleri geçen seneden. Şöyle gördüğünüz gibi kocaman olmuş. Bunu da almak isteyen arkadaşlar iletişime geçebilirler. Ha, ama sakın sakın bunun çürük olduğunu sanmayın. Özelliği bu. Kaç zamandır ona su vermedim ben de bilmiyorum. Evet sevgili dostlar, bunlar da trompetta yavruları. Ben bunları yaklaşık on gün önce kesmiştim. Bunların ikisi satılmış. Bayramdan sonra göndereceğim inşallah. Bakın hemen kök verdi. Ben onları köklendirirken gölgeye atarım. Böyle gölgeye koydum. Bakın nasıl kök vermiş. Bu da hafif bir kök oluşumu var. Bu daha güzel köklenmiş. Az önce baktım. Bakın. Hepsi aynı anda kesildi. Şimdi onları biraz daha batırmam lazım. Biraz daha nemlendirmem lazım. Bakalım bu. Bunda hafif bir hareketlilik var daha. Çok hafif. Bu tamamen köklenmiş gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, almak isteyenler iletişime geçebilirler. Trompetta yavrusu bu. Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Vehibe'nin renkli bitkileri. Bunlar da yeni ayırdığım türler. Bunlar çok çabuk köklendi. Bakar mısınız? Sadece böyle yüzeye bırakıyorum. Ve ara ara böyle nemlendiriyorum. Hani aşırı bir sulama yapmıyorum. Sadece nemlendiriyorum. Bakalım. Bunda da çok hafif bir kök var. Yani hepsi kök vermeye başlamış ama bakalım bu. Bunda bir hareket yok daha. Büyük olduğu için herhalde. Bu köklüydü zaten. Bunlarda da yok.
Evet sevgili dostlar, almak isteyenler iletişime geçebilirler. Bunlar biraz ufak, biraz daha köklensinler. Satışa koyacağım. Çünkü gittikleri yerde benim kadar ilgili olmadıkları için bazen köklendiremiyorlar haklı olarak. Kayıp yaşamalarını istemem. İşte bazı sukulentler geç kökleniyor. Bu da baby fingers dedikleri, biraz pahalıya almıştım. Şöyle bir saksının dibine, nemlendirilmiş bir saksının dibine attım. Biraz geç kaldı köklenmekte ama köklendi işte. Yaklaşık yirmi gündür almışım. Köklendi yirmi günde. Bakın çok güzel kök vermiş. Biraz sonra onu dikeceğim. Benim torfa dikeceğim. Klasman torf kullanıyorum. Tavsiye ederim eğer bulabilirseniz. Bu sadece köklendirmek için. Ha tabi biraz da büyütürler ama e, zamanla, yani seneye artık pek işe yaramıyor. İçindeki vitaminler ölüyor. Değiştirmeniz lazım. Yani normal bahçe toprağı e, ya da bilmiyorum bir yerden temin edeceğiniz e, torfla veya toprakla siz artık nasıl isterseniz dikebilirsiniz. Evet Ayşe Hanım, bakın bu sizin çiçeğiniz. Buraya koydum. Bakalım. Şu köke bakar mısınız Ayşe Hanım? Şöyle kalsın burada. Az önce gösterdiğim trompetta yavrularının bir tanesi de sizin Ayşe Hanım. Süper bomların bir sürü yaprağını aldım. Onları köklendirmece, köklendirmek için kenara koydum. Bakalım. Nasip. Bunu bile söktüm. Ziraat mühendisine götürdüm, gösterdim. Şu yaprakların bozuk olduğunu düşündüm şöyle. Meğer bunlar aşırı soğuktanmış. Demek ki bazı türler soğuğa dayanıklı değil. Çok aşırı soğuğa maruz kaldılar bu sene bunlar. Bir iki tanesi bozuldu. Bu da onlardan bir tanesi. Hiç yapman gereken bir şey yok dedi. Sadece kış ayında bunu buradan çıkaracaksın dedi. Evet. Yıllardır peşinde koştuğum affinis. Ben böyle siyah türleri çok seviyorum. Bu da rainbow'umuz. Bunlarda tohum oluyormuş. Bilmiyorum. Belki.
Bunlar değişik türler. Kış ayında almıştım. Sağ olsun. Bir arkadaş gönderdi. İşte bu da kırmızıymış. Hemen yavru verdi. Bakın bazıları küçükken bile hemen yavru veriyor. Bazıları da kocaman olup hiçbir şekilde yavru vermiyor. Evet arkadaşlar, bunu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi böyle pas lekesi gibi bir şey olmuş bu da. Ve tomurcukta. Şöyle. Yani hiçbir şekilde buna bir şey olmaz. Bu hastalık değil. Ama gene de ziraat mühendisine danışacağım. Bakalım ne diyecek bana. Bu da yurt dışından geldi bana. Çok güzel bir çiçeği var. İnşallah bu sene açar. Bakalım. Ben böyle işte sabırsızım, söküyorum bazen. Arkadaşlar bunların da yavruları satışta, almak isteyenler iletişime geçebilirler. Şöyle. Bu ellen satılmış. Şu. Bayramdan sonra gönderilecek. Yok bu. Sökmüşüm, kenara koymuşum işte. Evet. Bu da ellen yaprakları. Evet sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şimdiden size hayırlı bayramlar inşallah.